Yavaş yavaş. Yavaş yavaş güzel kızım benim, yavaş yavaş.
Zonkluyor.
Ah, zonkla zonkla. Hadi bakalım. Ha. Ah. İyi mi? Ha?
İyi.
Ha? Bu da hindi hazır oluver. Sürüverem ayağına bir şeycin kalmaz.
O ne hazırlıyor öyle?
Macun hazırlayıverdi kızım. İlaç yapacak ayağına.
Heh.
İlaç.
Ay o koku ne?
Ha koku. Soğan. Bildiğimiz soğan.
Soğan mı?
Ha. Şey, zeytin attım biraz da çekirdeğinden.
Öf.
Hadi bak.
Ya çok iğrenç kokuyor ama bu.
Kötü kokuyor. Kokar da şey yaparız ya. Bitsin bir poşet geçirveririz. Hiç kokusu dışarı falan çıkmaz.
Ne kadar kalacak peki bu?
Sabaha kadar kalacak kızım. Sabaha kadar.
Sabaha kadar.
Tamam yürü.
Üstüme, Ya üstüme, üstüme bulanma ya.
Yürü. Tamam.
Kokuyoruz zaten.
Yusuf'a.
Bak ille de tepemde ya. Her saniye ya.
Tövbeler olsun be. Sultan Ana geldik biz.
Lan. Ne yapıyorum? Ne dolanıyorum? He?
Cemal. Geç içeri sen bakayım.
Sen, senin...
Dön içeri. Ne diyorum ben? Lan. Hala küs müsünüz siz?
Nasıl küsmeye Sultan Ana? Olanları gördün işte.
Ya nerede görse üstüme geliyor. Hep üstüme geliyor Sultan Ana.
Anlaşıldı gari. Anlaşıldı. Siz adam olmayacaksınız. Beni bakın. Böyle aranızda düşmanlık devam ederse avucunuzu yalarsınız gari. Ne sana tarlaları verin, ne de sana hayvanları verin.
Ee,
Ya Sultan Ana, ya Sultan...
Daha sözüm bitmedi gari. Ben sizin derdinizin ne olduğunu bilip durum gari. Bana mesele anlatmayın. Sen kıza he diyorsun, darlara ortak olmak için. Sen de Cemal'e he diyorsun, hayvanlara ortak olmak için.
Ya ana öyle tam...
Siz beni çocuk mu sanıyorsunuz? Vallahi da billahi da diyorum. Bu küslük devam ederse zırnık koklatmam size.
Yok.
İşte buna da koca Mıhtar şahit.
Eyvallah şahit.
Torunum güzel kızım da şahit.
Tor torun.
Hı?
Tamam da bir şey demedik ki Sultan Ana ya.
Tövbeler olsun, köylük yerde bu kadar küslük olur mu?
Ya, ol, olmaz, olmaz. Evet.
Tamam mı diyor?
Tabii tabii. Evet.
Kamuran, Cemal gelin gari buraya.
Lan sen ne arayıp durun burada?
Höst! Ne dedim hindi? Ha?
Evet.
Beni bak. Bu kızı kovalamayacaksın. Kamuran, bu ben seni kovalarsa kızım bana gel. Sen de Cemal'e hediyeceksin. Öpün bakayım bu balanzın elini. Öpün bakayım. Siz de öpüşüp anlaşın bakayım. Barışıverin.
Ama Sultan Ana yani.
Ana.
Ne diyorum size? Hadi bakayım. Hadi barış verin. Ha?
Bana bak. Sultan Ana'nın zorunla Yusuf'la barış imzaladı ya emme. Ben Yusuf'u bilirim. Mahsus damarımıza basacak. Hiç muhatap olmayacağız, tamam?
Tamam baba.
E ne kadar sürecek bu be? Ben küslük sevmiyorum, bilmiyor musun? İçim almıyor.
Alıverecek acık. Alıverecek Dudu. Bana bak. Bu mevzuda en çok sen uyanık olacaksın. Hatta kurnaz olacaksın. Arakletmeyeceksin kendine Kamuran'a ki üstüne kalıvermesin.
Ben ne arakleteceğim ya kendimi?
Heh, aferin. Bana bak. Sen Sultan Ana'nın torunuyla arayı sıcak tutuver, sıcak tut. Sıcak sıcak tut.
Ya baba, sen beni mal sahibi olmak için nakit para olarak mı görüyorsun? Kredi kartı olarak mı görüyorsun? Artık şu konuyu bir açıklığa kavuşturalım istersen.
Bu ailenin geleceği olarak görüp durum. Söbü kafalı. Sana Sultan Ana'nın torununu alacağız. Ne yapacaksın Kamuran'ı? Sultan Ana'nın torununu alınca otomatikman mallar bize kalıyor.
Öyle deme. Kamuran ey kız. Hem suyunu bilip durun, hem huyunu bilip durun. Emme bir kızın ne suyunu bilip durun, ne huyunu. Şehirden gelmiş, onun havası bizim buraların havasına uyar mı hiç?
Uya. Uya, uya. Uymasa da uyduruveririz biz. Nereye gidiyorsun lan sen?
Doydum ben, dolanacağım azıcık.
Dolanacaksın. Dolan, dolan. Çözeceğim ben seni. Versene şunu ya. Ay, aç kaldım.
Şu dalmadan geçtin mi? Soğuk sudan içtin mi? Efelerin içinde Yörükte Ali'yi seçtin mi?
İyi akşamlar.
Haydi bre!
Efesi, efesi, efelerin
İsmail, çay koyayım mı lan?
Koyma lan.
efesi.
Koyan koymuş bana zaten.
Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi.
Psikolojim çok bozuk şu sıralar.
Cemal gel gel. Esma kaynanan sevecek.
Aman istemez.
Helal be Mansur. Söyle bir tane daha be.
Yok gari yeter bu kadar.
La yeter mi bu kadar? Niye kendini nasıl çekip durun? Patlat bakayım daha bir tane daha ya. Allah Allah sesin mi eskiyecek arkadaş?
Mansur söyleyiver lan. Ey madem bu kadar ısrar ediyorsunuz bir tane daha söyleyiverem.
Helal.
İliman çalıları amanın aman yol ettim yağlılar.
Daralttınız beni bütün ha. Hadi kaçtım ben.
İnadına seveceğim amanın aman çatlasın komşular.
Cemal. Lan. Cemal. Lan. Oğlum ne oldu? Hemen kalkıverdin.
Ya muhtar, hiç aklımdan gitmiyor lan. Nereye baksam onu görüyorum. Ya Mansur türkü okuyor, onu görüyorum. Gözlerimi kapatıyorum, onu görüyorum.
Arkadaş sen aşık oldun ya.
Günaydın. Diyorum kaç gündür ben sana.
Yapılacak hata mı lan bu?
Ne yapayım? Gönül ferman dinliyor mu?
Ey git o zaman.
Ne bahaneyle gideceğim? Nereye gideceğim?
Bunun yanına.
Ne bahaneyle?
E kontrol bahanesiyle. Arkadaş sen onun doktoru değil mi? Bak bakalım ayak nasıl olmuş.
Aa, e güzel fikir. E ben gidip bakayım o zaman.
Ha git git. Git. De gidinin Cemal Efe'si de. Seni de kaybettik. Aşık oldun, kendini bitirdin. Enayi.
Ay. Ay bunlar ne?
Ne oldu kızım?
Ay. Bunlar ne?
Canın mı yandı?
Ne bunlar?
Ha, onlar mı? Tanıyamadın mı kızım? Onlar bunun ayakları oluyor. Ay, kırk yılın başında nenesini ziyarete torunum gelivermiş, değil mi? Şerefine bir tavuk kesiveren dedim. Birazdan kocam da gelir. Cici deden hep beraber oturur afiyetle yeriz gari. Sen acıklısın önceden yi gari, ha? Beni bak, bu başka tavuklara benzemez. Köy tavuğu bu. Hadi bak gel. Hadi.
Yok yok ay yok yemem. Ay.
Niye kız?
Hayır ya, kendimi kötü hissediyorum. Bu hayvancağız benim yüzümden kesildi.
Ne demek oluyor bu?
Yiyemeyeceğim, lütfen ısrar etmeyin.
Akşam şerifleriniz hayır olsun.
Senin de oğlum, senin de. Cemal, beni bak. Benim torunum bu tavuğu yemem deyip duru.
Lütfen ısrar etmeyin, yemeyeceğim.
Ya Sultan Ana ısrar etmesen de yemeyeceğim diyor işte. Nasılsınız torun hanım? Ayağınız nasıl oldu? Bir kontrol edeyim dedim.
Vallahi çok kötüyüm. Zonk zonk zonkluyor ya.
Ha iyi iyi zonklasın. Zonkluyorsa iyileşiyordur.
O nasıl bir mantık?
Şimdi şöyle bir mantık. Ee, benim sürdüğüm ilacın etkisi o. Yani oraya kan hücum ediyor. O sayede de iyileşiyor. Yani doğru yoldayız.
Beni bak. Hadi bunu ye daha çabuk iyileştir kızım. Hadi.
Ya yok, aa yeter, bunaldım, istemiyorum lütfen.
Sultan Ana bunaltma kızı istemiyor işte. Zaten köye geldiğinden beri tıkılıp kaldı bahçeye. Biraz nefes alsın. Ben şimdi onu kamyonete atayım da bir götüverem. Yani götüreyim. Yani Muğla'mızı gezdireyim, güzelliklerini de görmüş olur. Nefes alsın biraz.
Yok olmaz öyle şey.
Yo, olur olur. Bence sen beni biraz gezdir.
Kızım senin bacağın hasta ya.
Sultan Ana hasta falan değil. Ayağının üstüne bastırmadan şöyle bir iki tur attıracağım ya.
Dur Cemal dur azıcık. Azıcık dur be oğlum. O zaman al şunu bakayım. Al şunu al.
Aa, tamam ya ben hallederim.
Aç karnı onun yedir ve azıcık bir şeyler yedir. Yemekten sonra dondurma da alıver ona.
İyi bakalım alalım da daha fazla uzamasın bu konu.
Beni bak aç bırakma sakın.
Oh be. Hay dünya varmış ya. Hani iyi hoş da kafa gidince de hiç çekilmiyor.
Son zamanlarda böyle oldu. Eskiden hiç böyle değildi. Ya aslına bakarsan Sultan Ana köydeki en bilge kişidir.
Ya onu anladım zaten. Yani bazen aklı başına geliyor böyle, aklı yerine geliyor ama... sonuçta eli falan silahlı tavuk falan kesiyor ya.
Bizde Efeler'de silah olur. E Sultan Ana da Efe kızı. E, tavuk olayına gelince de köylük yerde pek market tavuğu yemeyi sevmeyiz biz. Öyle tadı saman gibi gelir bize.
Hiç bana göre değil vallahi. Neyse işte.
Ha tabii. Ee, ne yapalım? Nereye gidelim, ne istersin?
Bilmem vallahi, şoför sensin.
Ha, o zaman deniz kenarına inelim. Serin serin oturuveririz. Heh?
Olur. Vallahi sen beni Sultan Ana'dan kurtardın ya. Nereye götürsen gelirim.
Geldik. Burası çok güzel bir yerdir.
Evet. Gerçekten çok güzel.
Gel, otur.
Ay. Ah.
Burası aşk yaka.
Aşk yaka mı?
İki yakadaki aşıkların buluştukları yer.
Ne güzel.
Bu daha hiçbir şey. Bir görseniz daha neler var. Ee, ne yapalım? Muğla'mızın meşhur köftesini yiyelim mi?
Olur. Hmm. Çok güzelmiş.
Güzeldir.
Sen niye yine gülüyorsun?
Hiç. <laughs> Niye gülüyorum ki? Ya düşünüyorum, aklıma geliyor. Aklıma gelince de gülüyorum.
Neymiş bakalım o aklına gelen?
Ya İstanbul'da seni o halde görünce yolun kenarında yani ağlarken içim bir cız etti. E sonra da meydanda karşıma çıkınca mektubu getirdiğim kızın sen olduğunu anladım.
Bir dakika, bir dakika. O mektubu sen mi getirdin?
He, ben getirdim.
Aa, <laughs> ben bilmiyordum senin getirdiğini biliyor musun?
Aslına bakarsan mektubu getirdiğim kişinin sen olduğunu ben de bilmiyordum. Ona gülüp duruyor. Ya ilk önce iş yerine geldim. Az önce işten ayrıldı dediler. Elime bir adres verdiler. E sonra verdikleri adrese gittim, ablanla konuştum. Oradan çıkınca da senle karşılaştık zaten. Yani burada olman tamamen tesadüf. Yani buraya Allah'ın bir hikmeti sonucu geldim.
Allah'ın hikmeti mi artık? Allah'ın cezası mı bilemiyorum.
Yok yok, Allah'ın hikmeti.
Ne oldu lan? Beni niye çağırdınız?
Bu kim ya?
Bu bizim Allah'ın hikmeti. Değil mi Hikmet? Ne yapıyorsun acaba öyle kuytulardan çıkıp bizi mi dinliyorsun sen?
Yok lan, balığa geldim.
Balığa geldin. Hoş geldin. Hoş geldin de bak ileride çok daha fazla balık var. Gördüm ben. Orada tut sen balığını ha Hikmet. Hadi.
İyi bakalım. Ben gidip dururum. Sen de çalış bakayım biraz.
Bu kim ya? Köyün delisi falan mı?
Ha. Ya aslına bakarsan ben de pek bilmiyorum. Adı Hikmet. Böyle bazı şeyler malum oluyor buna. Yani deli demeyelim de biraz değişik bir arkadaş. Altıncı hissi mi kuvvetli ne? Neyse ya. Nerede kalmıştık?
İstanbul.
Ha, İstanbul. Seni İstanbul'da öyle görünce, sonra da köy meydanında düğünde karşıma çıkınca içim bir hop etti.
O yüzden mi nikahta hayır dedin? <laughs>
Evet. O yüzden.
Gerçekten mi?
Ya aslına bakarsan benim zaten gönlüm yoktu. Tamamen mal mülk davası. Sultan Ana ölecek, malları devlete kalacak diye bizimkiler bizi baş göz edip mallara konmak istediler. E, Kamuran, Kamuran işte. Ona hiç sevdiğim olarak bakmadım ki ben. Onunla evlensem rol yapmak zorunda kalacaktım. Onu aldatmış olacaktım. Bu ona daha büyük kötülük. Haksız mıyım?
Yok yani. Böyle anlatınca hak verdim sana.
Bir erkek bir kadını seviyorsa kandırmayacak. Kandırıyorsa da hiç seviyorum demeyecek. Eğer ki bir de kadının erkekte gönlü varsa o adamın yatacak yeri yoktur.
Çok doğru söylüyorsun.
Torun hanım, bizim Niyazi, yani muhtar, İstanbul'a döneceğinizi söylüyor.
Evet. Da artık torun hanım demeyi bıraksan.
Ya ben torun hanım demeyi bırakırım, o sorun değil de sen torunluğu bırakmasan.
Ya o nasıl olacak? Babaannem değil ki o benim.
Emin misin? Kesin mi?
Eminim herhalde. Ya ben aslında buraya onu araştırmak için geldim. Tabii biraz da İstanbul'dan kaçmak için.
Niye kaçtın İstanbul'dan?
Öyle işte, boş ver.
O gece seni ağlatan şeyden kaçtın değil mi?
Boş ver dedim ya, kapat konuyu lütfen.
Bendeki de iş. Sen İstanbul'dan kaçıp buraya gelmişsin. Ben de konuyu açıp canını sıkıyorum. Kusura bakma.
Ya önemli değil ya.